Bugün bir emas, iki emas, üç emas, dört emas, beş de pozitif cevabımız var Hüdaga şükür. Esselamu Aleyküm. Avicenna Turk Eku Merkezi'nden bugün yine hammaga selam. Ee, cevaplarımız çıktı. Ee, Muştariye Banu. Yaşımsız kelin. Müşteriye Banu. Sabahat. Kelin. Roza. Kelin. Kelin Roza. Tebriklaymiz. Üçünüz de hamiledarsınız. Tebriklaymiz. Ee, tükemedi. Bitti cevabımız daha var. O kişi telefonda. Azize mi?
Aziza, evet hocam.
Semerkant'tan kasalımız Azize Ergaşova. Yaşımısız Azize?
Assalomu alaykum, yaxshimisiz?
Tebriklaymiz. Bu hazır şu yerde üçte hamiledarımız var. Siz bilen dörtte boldingiz. Siz ham hamiledarsınız. Tebriklaymiz. Ee, Müslüman Şodiyeva gelin. Müslüman yaşımısız. Müslüme tebriklaymiz. Bugünkü beşinci hamiledarımız Müslüme Şodiyeva. Tebriklaymiz. Siz ham hamiledarsınız. Beşte aile bilen hursant bolduk. Tebriklaymiz. Tebriklaymiz.